Fen Lisesi. Ay, okuluma da geldik.
Bugün sizlerle birlikte e-okul notlarımı inceliyoruz arkadaşlar.
Bakayım ödevlerime.
Çok merak ediyordunuz. Bana sürekli hep diyordunuz ki abi sen videolarını sürekli derslerine kötülüyorsun.
Şöyle yazayım bakayım.
Peki senin gerçekleri senin karnen nasıl diyordunuz ve işte o beklenen gün geldi çattı.
Şöyle.
İşte bu videomda o çok merak ettiğiniz notlarımı sizinle paylaşacağım arkadaşlar.
Şuraya da bakayım. Arkadaşım.
Bu arada kanalımızın en önemli ilkokul notlarını videom var.
Efendim arkadaşım. Sınavdan 35 almışsın dün.
İkinci olarak liselere göre var.
Ne?
Üçüncü olarak da e-okul notlarımı inceliyorum.
Ne? 35 mi?
Hani kanalımızın yeni haftaları ihmal de e-okul notları inceleyeyim.
Ya çok çalıştım ben ya. Ya gerçekten çok çalıştım. Arkadaşım çok çalıştım ya.
Artık öyle bir takıntı oldu, öyle bir alışkanlık haline geldi benim dostum.
Vallahi çok çalıştım ya. Çok çalıştım bak.
Ve e-okul
Bak yalan söylüyorsan al bu şapka senin olsun. Özel lisede kullanacaktım ama senin olmasın, pardon. Ay arkadaşım ya. Ne yaptın sen ya?
Şimdi bazı özellik duvarları var.
Of. Şaka şaka. 1 Nisan.
Bunları açmamız lazım.
Ay.
Telefon resmimizi yapalım.
Arkadaşım ya. Niye yapıyorsun? Neyse. Seni kabul ettim yine de. Al şapkayı yine de senin olsun.
Bazı sorular var. Öğrenci notunu şunlar.
Aa pardon. Benim olsun. Ver. Özel lisede takacağım ama. İmam Hatip Lisesi.
Güzel görebiliyorsunuz zaten Instagram sayesinde.
Ay. Buranımızı da ezberledik.
Şimdi ise en zor yere geldik. Ya ve öyle zor hani.
Şimdi dersimize başlayalım.
Ben buna cevap veremeyeceğim. Biraz düşünmem lazım.
Bakalım bakalım. Hocam bakın duaların hepsini yazdım. Bakın bunlar doğru mu hocam? Hocam bakın. Bak. Yanlış. Ne? Hocam yanlış mı? Ama bakın alttaki işlemi görmediniz mi hocam?
İşte sonunda.
Bakın.
İşte sonunda notlarımızı birleştirebiliriz artık.
Şurada atla. Bekleyin hocam. Hemen veriyorum.
Hemen başlayalım.
Şurada.
Not bilgisi.
Hocam televizyon açmışsınız.
Beden eğitimiyle başlıyoruz arkadaşlar.
Kumandayı da buraya koymuşsunuz. Kapat şu televizyonu ya. Evladım. Duaları seyrediyorum. Tamam ya. Neyse bu seferlik seyretmeyin. Bakın alttaki işlem var. Görmediniz mi? Bakın burada alttaki işlem. Bakın. Hayır o 45. Hocam 23 23 daha kaç eder? 46 eder. Tamam 46'dan 1 çıkar. 45 eder. Bir daha ekle 46 eder. O zaman cevap 46 hocam bakın. Bakın şuraya yazıyorum.
Doruk, telefonun şarjını tak, öğretmen sonra arayacak lütfen.
Bakın, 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 bakın hocam.
Tak onu.
Bakın. Bakın bunlar doğru. Bakın hocam. İşte bunlar doğru.
Evladım yanlış. Ne? Yine mi yanlış hocam? 1 Nisan. Hocam ya 1 Nisan şakası mı böyle olur ya? Kalbim de var benim ya. Ay neyse. Neyse. Yine de derse devam edelim. Özel lise. Arkadaşlar benim bir tane manitam var. O manitaya dokunanın ağzına yüzünü kırarım ha. Ağzına sıçarım onun. Neyse lan. Neyse bakayım. Ödevlere başlayalım. Kimmiş ödev ya? Ben kimim? Ödev kim? Ödev çok kolaydır. Buna arkadaş ya. Hocam bunlar doğru artık. Yanlış. Gerizekalı hocam. Tabii ki doğru. Hocam. Of. Neyse ya neyse. Ben de bu kadar yeter ya. Oğlum. Efendim. Hoca seni tahtaya kaldırmak istiyormuş. Bana dedi. Ne? Tahtaya kaldırmak mı istiyor? Şşş, gelmek istemiyorum ya. Şaka. 1 Nisan. Görüşürüz. Ben seninle kanka manka oluyorum artık. Ben gidiyorum.